Allah rahmetinin müjdecisi olan rüzgarları gönderir ve bu rüzgarlar yağmur yüklü bulutları okyanus, deniz ve göllerden kaldırıp karalara doğru taşırlar. Sonra biz onu bitki örtüsü tamamen kuruyup ölmüş bir bölgeye rahmet yağmurları olarak sürükleriz ve onunla yemyeşil filizler yetiştirerek ölümünden sonra toprağa yeniden hayat veririz. İşte ölümden sonra sizin yeniden dirilişiniz de böyle olacaktır. O halde sizi yeniden diriltip hesaba çekecek olan Rabbinize kulluk edin. Böylece cennet nimetlerine kavuşmakla kalmayacak, dünyada da güç ve şeref elde edeceksiniz. Kim dünyada ve ahirette güç, kudret, itibar, üstünlük, yücelik ve şeref istiyorsa bunu Allah'tan istesin. Çünkü şeref ve yücelik tamamen ve yalnızca Allah'ın elindedir ve onu dilediğine verir. Fakat bunu elde etmek için dosdoğru bir imana sahip olmanız ve bu inancınızı güzel davranışlarla ortaya koymanız gerekir. Çünkü ancak iyi niyet, sağlam iman, güzel söz ve güzel düşünceler onun katına yükselir. Fakat bunları ona yükseltecek olan ancak ve ancak güzel davranışlardır. Dolayısıyla ibadetlerle, salih amellerle, güzel davranışlarla desteklenmeyen kupkuru bir iman sahibine hiçbir yarar sağlamayacaktır. Bunun içindir ki İslam'a ve Müslümanlara karşı çirkin tuzaklar peşinde koşan kafirleri ve münafıkları her iki dünyada da çetin bir azap beklemektedir. Ve onların bütün tuzakları eninde sonunda yok olup gitmeye mahkumdur.